Şimdi insanoğlu aslında yaşadığı hayatı düşünecek olursa daha ana rahmine düşmeden bir erkeğin eril hücrelerinin oluşması, anne rahminde işte o dişil hücrenin oluşması, sonra bunların ikisinin buluşması, oradan bir üçüncü, yani anne baba var, üçüncü bir insan varlığının oluşması, onun anne rahmindeki gelişimi, sonra mükellef oluncaya kadar, reşit oluncaya kadar anasına babasına bağımlı bir şekilde yetişmesi. Bunların hepsinin üzerinde tefekkür ettiğiniz zaman insanoğlunun ne kadar aciz olduğunu, Allah'ın koyduğu kuralların dışına asla çıkamadığını görürsünüz. Ama ne hikmetse şeytanla işbirliği yapar insan. Aklı başına geldi, birazcık güç yetirdi, iş yapmaya başladığı andan itibaren Allah'ı bir anda yok sayabilir. Kafirlik yapabilir. İşte bunu Allah tarihin içinden, değişik zaman dilimlerinden bize göstermek suretiyle aklımızı başımıza almamızı ve bizim içinde yaşadığımız dünyada ne Amerika'nın, ne Rusya'nın, ne de kendisini güç olarak addedenlerin Allah'ın uluhiyeti karşısında hiçbir değer olmadığını bilmemizi istiyor Allah. Tarihe bak, ibret al diyor. Geçmişte bugün senin yaşadığın dünyadaki gibi kendisini güç gören birileri vardı. Allah onları tarihin derinliklerine gömdü yani. Bunlar da yarın bir gün tarihin derinliklerine gömülecek. Yani sen bugün varsın, adın anılıyor. Vefat ettiğin günden itibaren kimse adını bile söylemiyor senin. Cenaze diyor, müteveffa diyor, rahmetli diyor. Üç gün sonra, beş gün sonra bir de bakıyorsunuz ki herkes ölümüne alışmış. Sen bu dünyada yaptıklarınla beraber kalmışsın. Bu dünyadaki birlikte olduklarının hepsi geride kalmış. Sen yaptıklarınla beraber perdenin ötesine geçmişsin. Bir gün onlar da geçecek tabii. Buradakilerin hiçbirine güvenilmemesi gerektiğini yaşadığın süreçten, geçmişten Allah'ın sana verdiği örneklerden anlaman lazımdı. Eğer anlayamamışsan o zaman hataları yapman kendi açından mazur olabilir.